Evet, bugün ters evi ziyaret yaptık.
Evet.
Ailemle birlikte.
El salla anne.
İşte mutfak masası. Her şey ters. Mutfak masası burası. Burası mutfak. Gördüğünüz gibi burada her şey ters. Bakın buzdolabı ters. Koltuklar ters. Televizyon ters.
Yataklar da yukarıda. Her şey yukarıda.
Köşe koltuk var. Kahve içme köşesi. Burası da ters. Böyle. Tuvalet banyoya giriyorum. Küvet ters. Klozet ters. Her şey ters. Burada ters olmayan hiçbir şey yok. Çamaşır makinesi bile ters.
Babam kesin tuvalete girdi.
Evet kızım, her şey ters burada. Oy oy, yatak odasına geldim. Yatak odası da ters. İşte size ters. Bütün terslikler burada. Başınız dönebilir böyle terslik gördüğünüz zaman. Başınız dönebilir. Aman dikkat edin. Tamam, onlar gelsin inelim.
Başım çok döndü.
Başın döner aynen.
Gitme, gel.
Gel.
Başım çok
Tamam gel. Gel şimdi yavaşça ineceğiz. Gel.
Evet. Yavaşça gelin.
Aa anne, makyaj şeyi de yukarıda.
Ters evde her şey ters.
Yavaş.
Biz de ters ters gidiyoruz şu anda. Evet. Evimizin salon kısmı. Çocuk odası. Çocukların gitarları. Onlar da ters. Burası böyle çocuk odası ters.
Şuraya bak anne, oturma odası.
Evet, burada ters.
Allah da yukarıda yapmış.
Ters. Çıkıyoruz. Bütün terslikler burada. Sizin için bugün ters evi gezdim. Burada her şey ters, haberiniz olsun. İşte size ters ev.